iki bin on üçe kadar cemaat denilen, partinizdeki çoğu yetkililerce hoca efendi diye anılan, hatta ele başına döngel bu hasret bitsin diye çağrılarda bulunan örgüt paralel devlet yapılanmasını kurdu. Peki iki bin on üçe kadar bu yapılanma kurulurken onlarla mutualist ilişki yürüten AK Parti iktidarının on beş Temmuz'da verilen iki yüz elli bir şehitten sorumlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler.
iki yüz elli bir şehit bu ülkenin milli bağımsızlığı için, bu topraklarda egemenlik haklarımıza sonuna kadar sahip çıkmak için, bu devletin bekası için millet, devlet birlikte bu alçakça kalkışmaya karşı durmuştur. Elbette ki iki yüz elli bir şehidimiz vardır. Bu şehitlerimizin her birinin elinde FETÖ terör örgütünün Pensilvanya'da yaşayan haini ve arkasındaki emperyalizmin her bir aklının ve tutumunun eli vardır. Sorumluları tereddütsüz, eğer oradan başlayacak olursak Kasım Gülek'ten başlamamız lazım sürece. bin dokuz yüz kırk beşli yıllardan itibaren Gladio'nun Türkiye'deki örgütlenmesinde Yeşil Kuşak teorisinden gelerek bugüne bakmalıyız. Türkiye on beş Temmuz işgal girişimine karşı milletin ortaya koyduğu tavır bağımsızlıkçı tavırdır ve egemenlik haklarına sahip çıkma tavrıdır. Dolayısıyla Türkiye o tarihten sonra özgürlüğüne sahip çıkma noktasında çok önemli bir mesafe kat etmiştir. Daha henüz de yolun başındayız.
Biraz araya girmiş gibi olacağım ama ben on beş Temmuz direnişiyle şüpheye yaklaşmıyorum. Sıkıntı şurada. iki bin on üçe kadar siz de onlarla birlikte, yani partiniz, partiniz.
Teşekkür ediyorum. Ben geriden, ben geriden dedim Kasım Gülek'e gideceksiniz.
Tamam ama iki bin on üçe kadar da sizin partiniz onlarla.
C H P'ye gideceksiniz. on iki Eylül'e, on iki Eylül'e gideceksiniz. yirmi sekiz Şubat'a gideceksiniz. on iki Eylül darbecilerin bu örgütü koruma ve kollama noktasındaki attığı adımlara geriye gidip merhum Demirel döneminde yapılanlara bakacaksınız. Daha geriye gidip bin dokuz yüz kırk beşten itibaren Türkiye'de Gladio'nun örgütlenmesine bakarak bugüne gelirseniz bu söylediklerimize karşılıklı empati imkanımız çok daha güçlü olur.
Ben sürecin tamamında sizi suçlamıyorum ama iki bin on üçe kadarki bölümde
Twitter'da da sosyal mecralarda da hep şu söyleniyor. Bugüne kadar Fethullah Efendi dediniz, hoca dediniz. Şimdi buna siz sebep olmadınız mı gibi bir durum söz konusu. AK Partilerin anlatamadığı bir şey var burada. Anlatsalar seni tatmin eder mi onu da bilmiyorum ama benim duyumum şu. Hayır efendim, FETÖ bize sızmadı. FETÖ zaten var olan bir yapılanmaydı. Biz AK Parti olarak aslında FETÖ'ye sızdık. Biz olmasaydık da başkalarını idare edeceklerdi. Biz en azından bir noktada ne yaptıklarını anladık ve onlara dur dedik diyorlar. O yüzden senin söylediğin şeyi bugün hiçbir AK Partili şöyle karşılamıyor.
sadece onlar değil ama onların da bir payı var bir yerde. Reddedemezler.
Tabii ki onu bir şey demiyorum ama oradan verilen karşılık da şu. Biz olmasaydık da FETÖ her şekilde...
Bakın ta Kasım Gülek'ten başlıyor süreç. Kasım Gülek geriye geliyor, on iki Eylül'e geliyor. Babanın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tespitleri var.
Evet.
P K K ile FETÖ ilişkisinin bağlamını baban Hasan Atilla Albayımız tespit etmiş ve devletin içerisinde zaten bu mücadele kesintisiz bir şekilde sürüyor. on beş Temmuz işgal girişimine bu millet boyun bükmedi. Dolayısıyla biz geriye dönük analizler yapmaya kalktığımız zaman herkesin açtığı bir pencerede kendine göre bir bakış açısıyla o pencereden makulleştirmeye çalışabilir kendi düşüncesi. Ama nihayetinde geldiğimiz noktada o gece karşı karşıya kaldığımız fotoğraf, işte babanın söyledikleri burada.
Evet.
Babanın Yeni Şafak gazetesindeki on beş Temmuz'dan önce yapılmış, on beş Temmuz, evet on beş Temmuz'dan sonra yayınlanmış röportajını tavsiye ederim buradaki arkadaşlarımıza.
Bir gün önce hatta, evet.
Lütfen okusunlar. Dolayısıyla süreç yaklaşık kırk beşten sonra yetmiş yıllık bir zamana tekabül ediyor. yetmiş yıldır bu ülke paralel bir devlet tarafından milletin iradesi ve devletin egemenliği zapturapt altına alınmaya çalışılmış. Kontrol altında tutulmaya çalışmış. Parlamentonun iradesinin üzerinde, siyasetin üzerinde, iktisadi hayatın üzerinde bunları yadsıyarak, bunları geriye dönüp tarihsel analiz yapmadan bugüne gelmek mümkün değil ki. yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan Hoca'yı doğrudan o dönemin postmodern darbecilerinin önüne atan kim? Bu, bu örgüt. Kimin önü açıldı? Bu örgütün önü açıldı yirmi sekiz Şubat'ta. Baban neden tutuklandı? Ergenekon davasında. Babanın tutuklanma gerekçesi İmralı'dakini sorgulamaktır. Bu temelde o paketin neden genişletilmek istendi? Ergenekon paketi bir tek paket değildi ki, devamı vardı. Arkadan gelecek bir sürü on bin kişinin olduğu bir dava daha vardı. Burada yaklaşımımız elbette ki düşüncelere saygı duyarım. Eyvallah. Ama meseleye bütün bakalım. Bütün baktığımızda birbirimizle bu anlamda aynı zeminde buluşmama şansımız yok. O buluşma şartlarını birlikte oluşturmak için bütün bakmayı teklif ediyorum arkadaşlar.
Anladım efendim.